Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın kanalında ZBK oynuyoruz.
Ben de buradayım arkiler.
ZBK açılımı zile bas kaç.
Şimdi kurban belirleyeceğiz.
Burada
Yok yok, dur dur. Şimdi bir yer belirleyeceğiz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar benim de kanalım Furkan Kurt. Abone oluyorsanız olun, olmuyorsunuz çıkın gidin.
Aldırış etmeyin arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın.
Orası değil.
Nereye gidiyor? Şuraya mı? Dikkat et, sen basıp kaçacağım. Bende telefon var. O kediyi gördün mü? Aç. <laughs> Karıştırdı. Ah, altıma yapıyordum arkiler. Beyler şuradaki kedi. Vallahi çok rahat.
Ben evde öyle rahat değilim.
Bakın. <laughs> Arkadaşlar. Kedi şurada. Balkona açılmış.
Ben de buradayım kanki.
Çarşafların üstüne. <laughs> Çarşafların üstüne şey yapmış.
Sen
Arkadaşlar bir geldiği için buraya yapamadık. Şimdi şu aşağı binaya gideceğiz. Evet, şimdi Furkan'ın binasını yapıyoruz.
Lan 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 lan.
<laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada size kedileri de göstereyim.
Hı.
Bir tane abimiz var, Furkan'ın babası.
He, benim babam.
Ha.
Bu babam var ya.
Kediler var arkadaşlar.
Benim babaannem de var. Babaannem.
Allah Allah, öyle miymiş Furkan'cığım? Bu bilgi için çok sağ ol.
Evet. Benim anam da var.
Neyse. Arkadaşlar gidelim bu arada. Kedileri de göstereyim.
Çek reis, çek çek. Çek bunu da çek. Çek.
Özürlü bu arada bu ha. Bakın arkadaşlar bir tane burada göbekli var.
Kendini söylemiyor. Onun götünde karınca var ha, dikkat et.
Bakın. Birazcık sapık arkadaşlar. Biraz şuraya gidelim.
Çek reis çek. Çek bunu da çek. Çek.
Ah.
Beni değil bunu çek. Oğlum ne yaşıyorsun?
Seni.
Bir dakika dur. Çek.
Başladı.
Götünü değil kediyi çekeceksin. Oğlum öyle değil.
Söyle.
Uzaklaş böyle çek. Oğlum ne yapıyorsun?
Kedileri abi. Bir tane bu var. Bu var bir tane böyle. Bakın. Bu var arkadaşlar.
Bu çok tatlı ya.
Bu Tomris adı. Şuna bakalım.
Tamam.
Heh. Yarası arkadaşlar çok sevdirmiyor. Sevdirdiği zaman da yapışıyor. Bu da var. Şimdi arkadaşlar şu araba var. Arkadaşlar arabanın içinde de kediler var. Bakın bu arada arabanın içi bu durumda. Yani arabanın içinde yokmuş. Ama arabanın içinde yaşıyorlar.
Evet.
Şimdi gidelim.
Evet, gidiyoruz şu an.
Bu arada arkadaşlar şu an sabah biraz erken diyecektim, 6'ymış saat.
Sabah mı?
<laughs> Ah, sabah erken diyecektim de saat 6'ymış oğlum, ne güneş bu böyle.
Sabah erken kalk.
Neyse. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi gidelim.
Bacak arasından.
<laughs> Ne şarkı amına?
Kaldık kaldık.
<laughs> Ya yürü git. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar küfür etmiyorum kesinlikle. Amına. Gel gel.
<laughs> Şimdi nereyi yapabiliriz? Nereye yapıyoruz? Arkadaşlar bu arada hemen de yüzüm. Evet.
Arkadaşlar şu an canavar
Of, 5'e gel ya. Furkan Başkaya. Girelim. Bana.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazla böyle
Hayır, hayır, daha çaldık. Arkadaşlar ya. Yaşanıyor. Neyse hadi. Ya.
Bit. Ya reis gel parkı tanıtalım.
Arkadaşlar bu arada park. Arkadaşlar bizim evimiz şurada. Şu iki bina.
Kocaman bir tane bina var. 1 lira kadar.
Bakın arkadaşlar şu turuncu bina Furkan'ın, şurada bir tane daha var köşede bahçeli.
Pembiş.
O da bizim arkadaşlar.
Ahmet'e göre. Pembiş.
Arkadaşlar park böyle.
Evet.
Her gün biz parka iniyoruz beraber. Furkan'ız.
Bak bir tane çakarım yok mu ha?
Bir de burada böyle bir ağaç var. Burası neden böyle ben de bilmiyorum.
Burada ben de varım.
<laughs>
Niye çekiyorsun lan terbiyesiz? Evet arkadaşlar, Ahmet çok terbiyesiz.
Neyse. Arkadaşlar parkta böyle. Arkadaşlar size gizli bir bilgi vereceğim.
Bakın. 2 saniye eline çekeceğim.
Hı. Ne çekeceksin?
Bu arada arkadaşlar Ankara Etimesgut.
Ya niye söylüyorsun kardeşim?
Canım istiyor. Arkadaşlar bu arada Furkan özürlü doğmuş, öyle söylüyor millet.
Ahmet şu an insan değil kanki. Arkadaşlar yaratık kendisi.
<laughs>
Bana özür diliyor ama kendine hiç bakmıyor. Ya neyse biz daha
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Furkanlara iyi bakın. <laughs>
Furkanlara diyorsun da kendi ismini söylemiyor kanki. Bak.
Furkan. Arkadaşlar Furkan için bu.
Şurada da bizim mahallenin delisi var.
Furkan için burada besleme kapları var. Lütfen arkadaşlar bunları da şey yapın.
Evet çünkü Ahmet'in çünkü Ahmet gibi köpeklerin karnı aç oluyor ve <laughs> karnını doyurmak istiyor.
Besleyin arkadaşlar.
Şu da bizim mahallenin delisi.
Bakın şimdi.
Deliyi göster, deliyi göster.
Şurada.
Bizim mahallenin delisini göster.
Bakın bu da delisi. Gitti arkadaşlar. Boş verin.
Tam bir tane daha.
Ne arkadaşlar?
Ya ben su içeceğim, su. Ya.
Arkadaşlar başkaları inşallah.